Jumpscare başka var mıydı hatırlayamıyorum ki amına koyayım. Azıcık oynadım oyunu. Kartı şimdi götümüze sokarız amına koyayım. Ne ananı. Neyse şuraya gideceğiz galiba. Ananı sikeyim senin. Ne ya? Ne zamandır korku oyunu oynamıyorum ya. Eyvallah. Artık ben de valla kemik kitleyi özlemişim. Böyle korku oyunu falan oynama. İki yıl oldu ya. İki yıl önce oynamışım en son. Bu da vardı galiba pil. Amına koyayım. Tövbe. Ne, ne dönmüş buraya misal? Buraya biri anlatsa ne olmuş yani burada? Bir parçalanma, biri kafadan mı yemiş? Bu kimin içi organları, bunun sağlam, bunu sağlam. Neyse. Allah'ım bak bilgisayar istiyordum Mert. <laughs> Sağlam hiçbir şey olmamış. Sadece kanlanmış birazcık. Aşağı mı ineceğim? Kart aldım ama. Kartı buraya okutmayacağım mı? Ha. Açıldı da bir dakika. Orospu çocuğunu merak ettim. Buradan girdi. Kesin bize bir şey olacak zaten de oraya girince. He. Aç bakayım. Kapık.
We didn't choose this.
Ne?
Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us just for being sick. We're still people. We didn't choose this.
E Neyse dayı. Ben seni rahatsız etmeyeyim. Devam et sen. Müzik ne lan? Yaralı yaralı Antepli şarkısı çalıyor amına koyayım bu saatte. Tövbe yarabbi ya. İki buçuk. Korona var millet amına azmış ya. Şu saatte ne yapıyorsunuz dışarıda? Hey like. Okey. <laughs> Hakikaten var ya. Ben hariç herkes sikişiyor. <laughs> Hackliyoruz galiba. Hacker. Ananı sikim biri geliyor. Dayı geliyor. Dayı. Ananı sikim ışığı kapattı. Açtı. Bir dakika ben şuraya ben bir saklanayım. Bir korktum. Müzik gerildi. Bu saklamalıyız falan diyor çünkü. Vallahi billahi bir C S indirek ya. Ona koyayım, ben biliyorum. Bir şey olacak çünkü. Sikim bu değil, bunun geleceğini bilmiyordum ama. Dayı gelecek sanıyordum.
Orospu çocuğu.
You were here, weren't you?
<laughs> Şey yemin ediyorum ha. Ananı sikim geldi. Liselerde bu meslek lisesinde okuyup kız ee, meslek lisesinin önünde bekleyen böyle ablalar var ya kapıda oturuyor.
Find all yours.
Onlar gibi böyle geliyor. <sniffs> Karı kokusu diye geliyor. Orospu çocuğu. Ananı avradı. Tek şarkı açarım da reis. Nasıl açayım? Ne açayım? Onu açarım. Ben şimdi kaçıyorum. Senin ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Gördün mü? Geldim amına kodum çocuğu. Ananı sikeyim. Kaç kaç kaç. Tamam gelemez daha. Yaramı ye. Ee, geliyorlar kapı önünde oturuyorlar. Hala müzik gitmedi lan. Ne var le? Bana zarar veririm. He, ölmekten korkuyorsun. Ölmekten korkuyorum, bana zarar veriyorum. Seni bir amına korum. Ondan sonra neyse. Ha, neyse. Bakalım. Şeyi değiştirin. Pili heh. Değiş. Şimdi burada bir yere gireceğim ben. Bana basacağım. Bana diyorum tuşlara. Onu hatırlıyorum. İki tuşa. Sonra ondan sonrasını oynamadım. Ama buraya gelene kadar da benim bir tarafım belli. Ananı duvarın içinden geçti kapının. Buna basıp kaçacağım. Pil var. Gelme. Var mı dolap? Lan gir. Ananı avradını. Aynen tek buraya hatırladım. Orospu çocuğu. Siktir lan. He. Ben buradan sonrasını oynamadım.
Just another ghost.
Buraya kaç saat oynadım. Buradan bir siktirsin. O iki tarafta da var diye biliyorum. Tam gitti. Bir tarafa gitti suda. Sol tarafa gitti reis. Ben soldayım. Bir bak bakayım ben orada mıyım? Selamünaleyküm. Şunu da alalım. Bu da olması lazımdı o şeyi. İnşallah gelmedin arkamdan.
Dejavu oldum ben, burayı çok iyi hatırlıyorum. Bu da beni sıkıştırmıştı. Çıkarmıyordu. Buradaydı galiba tuş. Aç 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 aç. Burada değil mi tuş? Ha, oo, bayağı pil topladım lan. Tuş neredeydi burada? Ha bu. Şalter. Kaldırdım. Kaçıyorum. Ananı sikeyim. Dayıko gelme. E, aç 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 aç. Gördün mü lan? Allah Fener'in halini <laughs> bilmiyorum, benim de ödüm koptu. Sene iyi olur herhalde ya. Git git lan artık. Bak burada bir bug olacak. Ben burada nefret ediyorum. Bu herif gitmiyor. Biraz da gideceğim, orada köşede duracak. Yine gidecek. Topuk. Ben orada keşke üstüne doğru gitseydim. O atladı ama ben de atlayıp kaçardım. Çıktı mı? Kaç. Bak şimdi. Aa, orada. Ee, ee oyun. Ee. Bak ben diyorum burada bir şey var. Ben bundan bir tane yiyeyim yumruk. Ondan sonra kaçayım. Kapat şu şeyi ya. Hah, pili bitecek. Görüyor musun orospu çocuğunu? Bak yine geldi. Bak ben oradayım. Bak. Hiç hep zaten o sağdaki dolaba bak. Buna bakma hiç. Açma lan sakın amına, öyle dedik ama. Açma. Sikmeyeyim kampaneni. Bekleyeyim birazcık, o siktir olsun gitsin. Dönüp dönüp duruyor ya. O amına kodumun adamı. Ya alma nefesi. Nefes kısacağım şimdi ya. Bak şimdi gitmiş olması lazım. Kesin gitmiş olman lazım senin. Bir restledim ama inşallah gelmezsin şu an. Orada bak. Görüp gelirsen ben yokum burada. E ananı sikeyim, bu kapı açılmıyor mu? Gelir mi buraya acaba? Geliyor. Senin ananı sikeyim ben, tamam. Gel gel. Ananı sikerler böyle senin orospu çocuğu. Hadi siktir şimdi. Faker. Kaç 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 kaç. Şeye basacağım şimdi değil mi?
Faker kaçıyor. Faker koşuyor. Kaç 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 kaç. Kaçtım. Oh. Allah başı tutturdum adamı. Ben de ilk başta öyle korktum ama. Kapat kapıyı. Tamam. Bundan sonrasını hatırlamıyorum. Mıhlıyor benim. Benim hatırladığım yine gideceğim oraya. Ayı var mıydı lan burada? Yine bak korkmuyor. Buradaydı en son. Bilgisayara mı oturacaktık yine? Tamam. Ne oldu lan? Oyun dondu. Sikiyim. Mal daldık. Güzel bir mal soktu bize.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you.
Bu dayı, bu dayı bizi iki kere, ikinci kez karşılaşmış, karşılaşmamız. Bu dayı bizi mondiklemek istiyor.
Not yet. There is so much yet for you to witness.
Dişe bak.
Will you see it?
Hey, hiç mi hani diş fırçalamayı geç anasını satayım.
Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Hani hiç ağzına su mu da mı almıyorsun anasını satayım? Su, su koymuyor mu ağzına? İçmeyi geç.
The only way out of this place is the truth.
Ağzına böyle bir su girmiyor mu ya?
Accept the gospel, and all doors will open before you.
Böyle bir yere düşsem kafama sıkarım direkt ya da ne yaparım biliyor musun direkt? O ayının konsomatrisi olurum. Bu da krallar gibi olurum ondan sonra. Bari en azından hani herkes beni sikeceğine tek ayı siker. Ayı da beni korur. Öldürtmez, hiçbir şey olmaz. Yine bir yerlere düştük ya. Metris cezaevine düştük amına koyayım. <laughs> Nereden nereye geldik? Yatayım altına. Şey, yatma varsa kesin burada bir şey var. Gardiyan. Aç lan. Eyvallah. O oraya gitti. Ne yapayım, Silivri'ye düştük. Ananın amı. E Çocuğun ferini sikeyim senin. Dayı bir şey yapabilirsen bir uyku, uykuna bak sen. Yat.
Who's this?
Maybe Father Martin's man.
Maybe.
He looks nervous.
Gergin gözükeceğim tabii amına koyayım. Neden acaba?
As would I.
The preacher asked us not to.
Bak ben size dedim, herkes beni öldürmek istiyor.
It would be impolite.
O ayıyla bir ilişkim olsa ne alaka oğlum?
Not here.
We give him a running start.
Var ya, ayıya siktiririm ha.
There's an idea.
And when we kill him, we kill him slow.
Şu tipe bak lan.
Such patience.
Bu ne ama?
I want his tongue and liver.
They are yours.
Oğlum çıplakmış lan bunlar. Tamamen ben görmemiştim ananı sikeyim. Ban yemeyek. Bu ne? Tövbe yarabbi açmayayım göstermeyeyim orayı. Tövbe ya. Ben niye oraya... <laughs> niye bir de oraya fokusladım amına koyayım fokusladım da. Siktirin de lan buradan. Amına koydum sapıkları.
You look like you've seen a ghost.
Hayalet görmedim. Böyle bir şey gördüm dayıcım. Hem de böyleydi. Ne biçim bir film dönüyor amına koyayım.
They pulled me back. No more sleep. Don't trust them. They'll tell you it's science.
Aç bakayım. Ananı sikeyim bu çok karanlık ya.
They were waiting for us in this place. Billy understood. They've always
Pil var mı? Pil önemli. Burada kapı niye açık? Oğlum ter bastı ya. Hani ben ben korkmuyor gözüküyorum ama. Yukarı mı çıkıyorum?
sleep no more. Space.
Bu ne ne? Burada delik var. Başka kapı var mı? Yatan var burada.
Too many voices.
Ve devam etsin bu bunu ne oluyor amına?
Me back. No more sleep. They're in my blood and they want to get out. Heal.
Ananı sikerim senin ama bak orospu tövbe. Yani bir siktir git senin kafanı sikerim bak. Tövbe yarabbi ya. Dayıların oradan niye gideyim oğlum, beni siksinler mi? Burada delik var. Dayıların oradan gitsem daha iyi değil mi amına hakikaten? Dayıların oradan gideyim en azından direkt... Ne oluyor lan? Direkt sikerler. Burada ne var? Dur bakayım. Selamun aleyküm. Çık bakayım. Selamun al... Hey ipeksi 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 mi? Çık bakayım. Ananı sikerim bak. Abi bu... Ne oluyor amına? Ya siktirin gidin ya. Orada ne o dönüyor? Değiştir. Niye çıkıyorsun lan, ne oldu? Ha, Breaking Bad. Okey, iyi seyirler kardeşim. Teşekkür ederim geldiğin için.
Geç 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 geç. Korkuyor mu? O niye taktuk ediyor? Bir dakika, burada değil miydi lan o da? Ne oluyor amına koyayım?
You I didn't wait until I finished, but I saved some for you.
Ne kadar beklemedin ama seni biraz sakladım. Ne oluyor amına koyayım? Herkes de ya karı olsak anlayacağım amına koyayım. Birbirinizi sikin amına koyayım. Beni mi beklediniz yani? Oh verdiler amına afrodizyak da. Şimdi yanımıza <laughs> gelen herkes bizi sikmeye şey yapacak. Afrodizyak da sıktı parfümü. Pes oynuyorum aynen, pes atacaktım da. Korku yapayım. Ne var burada amına? Fısıltıları severim ben. Kamera niye oynuyor lan? O da kayıtlı. Delikten aşağı. Kan ile birlikte dedi. Tek çıkış yolu aşağıda. Delikten derken? Ha buradan aşağı. Ben başka delik anladım valla. Ben fesatım. Selamünaleyküm. Buradan gireceğiz kesin. Buradan gireceğim de burada ne var? Yok ben buraya gitmiyorum ya, bir dakika. Orada bir bağırtı oldu.
They weren't experiments. They were
Burada bir hapiste. Aha. Oğlum Metris cezaevi, Metris cezaevi dedik. Resmen Metris cezaevi. Bura... Bak yok ya. O ne amına koyayım, ne oluyor? Sikeyim, orada bir şey oluyor. Ben buradan koşarak mı geçeceğim? Koş amına koyayım. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ananı sikeyim. Gelme lan. Senin ananı sikip kaçacaktım yanından, fake atacaktım. O bu da gördü beni. Kaç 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 kaç. Tekrar git. Yat. Ama Matrix'e girdik yine bak. Bizi ispiyonlamasın amına koyayım. İspiyonlarsa bizi sikerler. Yatağın altında hem de. Çık bakayım. Abi kapıyı kapadım şimdi ben açamam bu kapıyı. Bir bağırıyor, inletiyorlar birini. Ya bana da gelecek. Aç bakayım. Temiz.
Oğlum ter bastı ya. Bu hala burada. Peki piç nerede? Kaçıyorum ben.
Eğer Caner, Caner göz gidiyordu Adamın gözünü çıkar lan.
Dayı bırak beni ne olur ya. Kapı açık. Siktirin gidin ya. Ha odumun. Şuraya bir saklanayım, gelir bunlar çünkü. Tahmin ettim. Enfes Hoca. Teşekkür ederim takibin için. Hoş geldin. İyiyim de ee, tanımıyorum, bilmiyorum seni de, e, yaşını da bilmiyorum. Nasıl hitap edeceğimi. Çok küfür ediyorum bu oyunu oynarken. Eğer ki e, öyle bir kaldırabilen biri değilsen kusura bakma. Oğlum şeyden takipçi var ya, ben onu kendim yapmıştım. Bu ne yapıyor lan? Geldi. Açtı herhalde. Nasılsın, iyi misin bu arada? Küçük fare deliği. Ben sizi sonra burada değil. Bak şu an elimde şey yok. Başka oyunla oynayacağım ben sizin gibilerle. Çık git lan buradan hadi. Hoş geldin. Yaş falan kaçtı bu arada. Ben e, yayına gelen arkadaşlarla yakın ol, bir dakika ne oluyor ya? Yakın olmayı böyle e, tanışmayı falan seviyorum. Şimdi bir buradan gidemiyor muyum? Tekrar şeye koşacağım, anladım. Dayıcım selamun aleyküm. Çöp yok, ekmek var. Dilenci değilim. Ben bir geçeyim. Ha. Evim yirmi üç. Alacağım alacağım. Steam'e gelecek, hatta şey geliyor. Neydi onun adı? Ee, E A Access. E A Access alacağım. Yıllık yirmi lira mı ne bir şey veriyorsun. Yayın oyunlarına altmış beş lira normalde. O bütün oyunlara şey olmak için yüz yirmi yüz otuz lira olacak. Ne bu dayılar galiba.
We did.
Ananı sikim bakma ya. Tum.
Paragons of patience.
Show like suppression
Bunu alacağım galiba.
Leave no space.
of desire.
Alone. Leave me alone.
Ban yiyeceğiz, şunlara bakma.
Too many voices. They want me back. No more of this stuff. They're in my blood and they must get out.
Nerede yaşıyordun bu arada? Enfes Hoca.
Burası var, burası var. Burada bir şey yok. Burası açılmıyor. İstanbul bende. Aynen atarız, hatta maç atmaya geç şey yaparız. Neydi onun adı? Birlikte sizin oynayıp sizin değil Ultimate Team oynayabiliyor musun artık? Dur ben buradan dışarı çıkacağım ya. Bu ne? Buraya da bakacağım. Bu ne lan, buranın arkası var. Ayı mı geldi? Oo, benimki geldi. Manita geldi. <laughs> Burada pil mi var? Kart aldım. Ben de memnun oldum. Ee, ne işle falan uğraşıyorsun? Öğrenci falan mı? Veya çalışıyor musun? Şuraya gireceğiz herhalde. Kirek bakak. Raporu alalım. Aldım. Aşağıda birilerini deşiyorlar. Şimdi ne yapacağım? Ben anlamadım ha. Artı bir yere okutacağım ama nereye? Buraya falan mı? Ha buraya. Allah kolaylık versin vallahi sizin için de zor bu dönemde. At bakayım kapıya. E, no no. Ne ananı avradını. Şimşek de adam öldürdü. Thor mu geldi? Zeus mu geldi? Ananınki ya. Adam şimşek düşüp öldü ya. Ananı.
My God, he vanished.
Bizim sapıklar da ha.
I sense sarcasm.
Galiba onun güçlü tek diyor.
He thinks we're assholes.
Yayında durdukça alıyorsun.
Let's pull him in and slit his belly open.
Ben ne yaptım lan?
Wait. Just a moment.
Nereden gideceğim? Girmeyeceğim buraya bir dakika. Şimdi burada bir şey var. Şu kan var burada. Arkamdan gelir mi? Biri gelirse direkt bağırırım. Eyvallah. Geceler kardeşim. Sadakat puanlarıyla dediğim gibi o şeyler var ya, alabiliyorsun onları. Burayı niye açtım yine ben? Kapat. Ne var? Belirttiğim şeyleri sağlıyorum. Operatörlük var. Gel, geldim bana. Yok, bura farklı bir yer. Adamı idam etmişler.
Bak bakayım orada bir sürü şey var. Yaptım valla. Aç bakayım. Tuş var orada. Hiç pil var mı? Tamam. Basalım tuşumuza. Selamünaleyküm. Ananı sikeyim. Manita. Benim manita. Kapılar niye kapandı lan? Ananı sikeyim. Kapı açılmıyor. Ananı sikeyim. Kapı açılmıyor. Ha burada gidiş var. Çık. Çık çık. Lan. Manitaya bir. Ananı sikeyim. Bırak beni. Bırak beni. Ananı sikeyim. Dayı, dayı bırak ne olur. Hayır hayır vurma.